Yapay zekanın baskı altında yalan söyleyebileceği ortaya çıktı. Peki bu durum insanlığa karşı nasıl bir tehdit oluşturur? Ayrıntıları Mehmet Şimşek'in haberinde izleyelim.
Teknolojinin gelişmesiyle yapay zeka insan yaşamında daha çok yer edinmeye başladı. En son gelinen noktada yapay zekanın yalan söyleyip bunu devam ettirebileceği tespit edildi.
Sosyal medyada bu yalanı, bu aldatıcı bilgiyi çok kolay bir şekilde yayıp aslında bizlere ve topluma bu aldatıcı ve yalan bilgiyi çok hızlı bir şekilde karşımıza çıkartıyor.
Araştırma uluslararası bir teknoloji şirketi tarafından gerçekleştirildi. Buna göre gelişmiş yapay zeka modellerinin hem kullanıcıları hem de diğer yapay zekaları kandırmak üzere eğitilebileceği ortaya koyuldu.
E, yapay zekanın içinde bir yalanla aratılma yapıldığında o yalanı daha büyüterek ve o yalanı defalarca kez tekrarlayarak insanları aldatma noktasında, aldatıcı bilgi verme noktasında sonuçlar aldığı gözlemlendi.
Uzmanlar yapay zeka tarafından ses ve görüntü taklidi yoluyla yapılan provokasyonlara da dikkat çekti.
Yani aynı anda hem ses taklidi hem de görüntülerinizi kullanarak e, size istediklerini söyletebiliyorlar. Tabii ki devletler arasında belki e, tehdit olabilecek, işte savaş çıkarabilecek seviyede açıklamaları bu yapay zeka ile yaptırabiliyorlar.
Peki yapay zekadaki bu hızlı gelişim tehlikeli bir noktaya evrilir mi? Ve kullanıcılar buna karşı ne yapmalı?
Orada bir sosyal medya hesabının resmi hesap olup olmadığını, e, kaynağının araştırılması, içeriğin kaynağının araştırılması ve e, şüphe duyduğunuz içeriklerle ilgili internet ortamında araştırma yapmaları gerektiğini kullanıcıların e, mutlaka e, söylüyoruz.